Sevgili
Mertcan Atasoy. Merhabalar hocam.
Mertcan Atasoy. Dün söyleşide de vardın değil mi Mertcan?
Evet, vardım hocam.
Müthiş güzel performans yaptın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel bir sesin var. Sizler de şimdi şahit olacaksınız bu muhteşem sese arkadaşlar.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Kendi bestelerini okuyorsun.
Evet, kendi bestelerimi okuyorum.
Sen burada icrada mısın? Neredesin?
Evet hocam, ben e, İcra Sanatları Fakültesi Popüler Müzik e, bölümündeyim.
Popüler müziktesin sen.
Üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Hmm. Bayağı da olmuş artık. Üçüncü sınıfa gelmişsin.
Evet, evet hocam.
Güzel. Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor okul?
E, okul iyi gidiyor hocam. Ben işte derslerimi sağlam tutmaya çalışıyorum.
Hmm. Hmm.
Aslında e, akademik düşüncelerim var. Yani inşallah olursa.
Hı hı.
E, sahneye de çıkmak istiyorum. İşte biraz tecrübe edinmeye çalışıyorum sadece.
Hmm.
Tecrübe konusunda eksikliklerim var.
Sahneye tecrüben az mı?
Biraz az, evet. Yani e, daha önce tabii ki çıktım ama e, sürekli sahne almıyorum.
Biraz az.
E, tabii onu da aşacağım inşallah, zamanla almaya çalışıyorum.
Hı hı.
Aranje yapıyorum. E, aranje yani ufak çaplı bir home studio ama e, yani kendi aranjelerimden sonra size de dinletebilirim istiyorsanız.
Kendi stüdyon mu var? Home stüdyo. Zevkle şarkılarını düzenliyorsun o zaman.
E, evet, kendi şarkılarımı tabii ki düzenliyorum. Başka şar- şarkıları da yapıyorum.
Ya bir tane şarkılarından hemen çalalım da arkadaşlar sıcaktan sana bir alışsınlar.
Tamam. Kendi kendi şarkılarımdan bir tane çalayım.
İzleyenler. Tabii yani. Direkt performans.
Gönlüm ıssız, ellerim yalnız kaldı. Senden geriye hiç kimsesiz anılar kaldı. Lambalar loş, odalarım bomboş kaldı. Aşkınla sarhoş bir adam geride kaldı.
Söyle senden bana ne kaldı? Kalbimde açtın yaranın izi kaldı. Saçlarını okşayamadım, içimde kaldı. Bakışına kul köle bir adam arkanda kaldı. Söyle senden bana ne kaldı? Kalbimde açtın yaranın izi kaldı. Saçlarını okşayamadım, içimde kaldı. Bakışına kul köle bir adam arkanda kaldı.
Abi nasıl bir kafa bu? <laughs>
Çok teşekkürler.
Bir ceketini çıkarıp verir misin?
Tabii ki.
Niye?
Rahat değil.
Öyle diyorsun.
Rahat.
Rahat aslında belki.
Yani niye kendini resmi tutuyorsun böyle? Bak böyle daha bir güzel poz vermiş olacaksın.
Klasik giymeyi çok seviyorum.
Ha, belki ama böyle daha şıksın biliyor musun?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Adın neydi? Çok özür dilerim.
Mertcan.
Mertcan. Gerçekten çok kendine has bir tarzın var senin.
Çok teşekkür ederim.
Arada böyle Hint nameleri falan da yapıyorsun. O nereden geliyor?
Çok seviyorum o tarzını.
Hani blues'u anladık da Hint nereden geldi?
Hocam ben sizin aslında videolarınızı izlemeye başladığım zamandan beri <laughs> bütün, bütün tarzları.
Başıma belayı aldım. <laughs> Önümde de şeyler, kekler yer misin gelecek. İnanılmaz.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değişik bir stilim var. Dün e, söyleşide bazı arkadaşlar dedi ki çok name yapıyor dedi senin için.
Evet.
Gerçekten çok name yapıyorsun. Ama aralarda o kadar büyük lezzetler var ki bazen böyle yanıyor ortalık. Bazen fazlalıklar da var. Fakat çok lezzetli yani dinlemesi hakikaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yemin ediyorum seni konuşturmak istemiyorum. Allah rızası için konuşma, çal.
Tamam hocam. Bak.
Allah için çal, Allah için söyle.
<laughs>
<laughs> Allah için sus vardı ya. Allah için söyle diyoruz bunun içinde.
Dilerseniz dünkü şarkıyı da yani yeniden seslendirebilirim ya da tamam.
Ya ne istersen söyle.
Kendine ait olsun.
Harika, evet.
Yani bir isteğiniz varsa onu da yapabilirim.
Hayır hayır ben bir şey istemiyorum. Sen ne istiyorsan bize söyle.
Ne ürettiysen.
Daha güzel.
Tamam hocam, o zaman kendi
Ya mest modundayız çünkü yani.
başka bir şarkımı yapayım.
Yangın.
Biz aşkı yolda bulmadık, saygı gösterdik, umursadık, kalpsizlerden olmadık. Oh, sevgi gösterdik, yanıldık. Bu aşk bildiğin gibi değil. Normal adamı bile delirtir. Sen de sevdiğin gibi sevin. Dilerim biri de sana bunları dedirtir. Olmazsan olmaz, kimse sana uymaz, yerini dolduramaz, yani sensiz yaşanmaz. Olmazsan olmaz, kimse sana uymaz, yerini dolduramaz, yani sensiz yaşanmaz.
Bu nereden geldi şimdi o son? Ya o <laughs> sürprizlerle dolu bir okuma. Bir Türk müziği şeyin de var ama senin tavrın da var.
Evet, çok severek dinliyorum, yapmaya, icra etmeye çalışıyorum Türk müziği.
Çalıyorsundur da.
Yani evet, yani mesela bir halk müziği eseri de çalabilirim.
Çalsana.
Kendi yöremden olsun.
Kend, ama kendi yorumunla olsun bir de üstüne üstlük. Bak bu daha önemli bence.
Tamam. Saatimiz evet.
Abi şu karavana klavye soktuk ya. <laughs> Harika.
Kaya köyünde alt yanında değirmeni benim de yarim.
Haydi.
Şu düğünün ama feymanı benim de yarim. Şu düğünün aman feymanı. Nazlı kızı da Hasan oğlana vermeli telli de yazma larını da oyaladın mı? Sırçada parmaklarını da Yaladın mı? Telli de yazmalarını da yaladın mı? Sırçada parmaklarını da yaladın mı?
Müthiş.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Mertcan çok güzel bir tarzın var.
Sağ olun.
Biraz abartılar var.
Çok teşekkür ederim.
Hep var yani, o senin ya doğanda var o artık.
<laughs>
Onu sen ne kadar törpülemeye çalışsan da e, içinde geçen bir yolculuk var.
Evet.
Ve ona hani kimse müsaade, yani bir şey de diyemiyorsun. E, senin stilinde okuyan şarkıcılar var Türkiye'de aslında. Hani bu yorumları her yere yapıştıran, işte Hak'tan bunun bir numaralı öncüsüydü. Sonra arkasından gelen işte genç çocuklardan Kadir Bayram vesaire bu tarz okudu.
Evet.
Fakat ben hiç çalıp söyleyeni senin gibi görmedim. Ve çalmak sana başka bir ruh, enerji ve düzen katıyor. Farkın onlardan bu.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok daha dengeli bir şeye dönüştürüyor ve seni izlemek, yani çalıp seni dinlerken hem söyleyip çalmanı takip etmek çok zevkli.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok başarılı olacaksın. Olsun ya. Yeah!
<laughs>
Yeah! Bu! Mertcan süper.
Çok teşekkür ederim hocam.
Mertcan soyadın neydi? Bir daha alayım.
Atasoy.
Mertcan Atasoy arkadaşlar. Nasıl takip edecekler seni?
Mertcazz. İki tane Z harfini sona ekleyerek Mertcazz diye takip edebilirler.
Mert Caz.
Instagram hesabım.
Instagram'dan. YouTube'un var mı?
Ee, YouTube'da da aynı isimleyim yine.
Bu şarkıları ne yapacaksın? Single mingle bir şeyler. Hadi yap.
Ee, yapmayı çok istiyorum.
E çabuk yap.
Yani
Okulda stüdyo var. Gir piyanoyla live. Bitti. Gir çık.
umarım kabul ederler içeri girmemizi. Yani şu ana kadar hiç giremedik.
Lütfen rica ediyorum. Bunları ya herhangi bir yerde de olur ya. Senin illa şey çok güzel piyanolar var. Birinin başına geç, güzel böyle mikrofonlayıp. Ulan bizim zamanımız olsa ben çekerim sana da. Gel İzmir'e ben seni çekeyim.
Vallahi çok güzel olur.
Yangın.
Onur, onur duyarım.
Hani elimden gelen ama bir stüdyoda tek piyanoyla herhangi bir stüdyoda canlı performanslarını yap ve kaydet, yeter zaten. Tek kamera koy karşına, yangın. Süpersin, iyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim.
Seni tanımak büyük zevkti.
Sağ olun hocam. Çok sağ olun.
Tanıyın Mertcan'ı.
Çok sağ olun.
Vay. Fotoğraf.